Hicret yaptığı, o hicretinin de takvim başlangıcı olarak kabul edildiği ay, 10. günde Aşura günü 10 tane peygambere kurtuluşla müjdelenmiş gün, Aşura günü. Adem Aleyhisselam'ın tevbesi kabul edilmiş. Nuh Aleyhisselam gemiye o gün binmiş, Cudi Dağı'na o yerleşmiş. Salih Aleyhisselam'ın kavminden kurtuluşu, Davut Aleyhisselam'ın saltanatının iadesi, Yusuf Aleyhisselam'ın kuyudan kurtuluşu, Yakup Aleyhisselam'ın gözlerinin açılışı, Lut Aleyhisselam'ın kavminden kurtuluşu, Eyüp Aleyhisselam'ın şifa bulması, İsa Aleyhisselam'ın göklere kaldırılışı, Salih Aleyhisselam'ın semaya kaldırıp cennete kavuşması, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin gelmiş geçmiş bütün günahlarının affolduğunun müjdesi Aşure günü yani Muharrem 10'a tevafuk ettiğiyle alakalı rivayetler var. Allah'ın yemin ettiği 10 günlerden bir rivayette anlıyoruz ki Muharrem-i Şerif ayının ilk 10 günü. Allah bu günleri iyi değerlendirmek nasip eylesin. Haramlardan bizi uzak eylesin. Biraz günahlara ara vermek gerekiyor. Haramlara ara vermek gerekiyor. Yapmamak üzere tevbe etmek gerekiyor. Bugün yaşadığımız toplum itibariyle toplumun ahvali bellidir. Haramlara düşmüş bir millet, günahlara düşmüş bir millet, doğruyu söyleyenler tenkit olunuyor, yanlışı söyleyenler alkışlanıyor. Böyle bir hale geldik. Ahir zaman bu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kıyamet yaklaştığı vakitte doğrular yadırganacak, şakşakçılar, yağcılar, yalakalar alkışlanacak. Onlar en üstünde gösterilecek. Bu da kıyametin bir alametidir. Var mı günümüzde bu? Oho, dolu. Demek ki kıyamet o kadar yaklaşmış. Zaten 10 büyük kıyamet alameti başladı mı iş bitecek. Allah o günlere ulaştığımızda bize iman selameti nasip eylesin. Mesela 10 büyük kıyametten bir tanesi de güneşin batıdan doğması mıdır? Güneşin batıdan doğmasının da alameti var. Onu da anlatmış olduğumu hatırlıyorum size daha önce. Güneşin diyor batıdan doğmasının alameti de, orası da önemlidir bizim için. Çünkü niye? Güneş batıdan doğduktan sonra tevbe edenin tevbesi kabul mü? Değil. İman edenin imanı kabul mü? Güneş batıdan doğduktan sonra diyor imanlı imanlı doğuracak, kafir kafir doğuracak diyor. Allah hepimizi muhafaza buyursun bundan. Şimdi güneş batıdan doğuncaya kadar hicret devam eder. Güneş batıdan doğduğu anda hicrete kesilir diyor. Çünkü güneş batıdan doğmasının artık adamlar güneş batıdan doğduklarını iman ettim diyecekler. Niye? Firavun gibi işte. Derste de gelecek. Tam denizde suda boğulacakken alane ben dedi iman ettim. Mevla dedi ki şimdi mi? Bu kadar mucizeler geldi. Musa Aleyhisselam ona ne mucizeler gösterdi. Burada efendim asayı, beyaz el vesaire 9 büyük mucize Musa Aleyhisselam'a verilmiş. Buradaki mucizelerden Firavun ve ahalisi ders çıkartmamış.
Ama güneş batıdan doğduğu andan itibaren artık tevbe kapısı kapanacak. Herkes Rabbisiyle yaptıklarıyla beraber baş başa kalacak. Onun alameti de 3 uzun gece diyor kitap. Hadis-i şerifte bu var. Güneş batıdan doğmadan evvel 3 tane uzun gece olacak. O 3 uzun gecenin sabahına güneş batıdan doğacak. Artık işler belli olacak, saflar belli olacak. Allah bize iyi bunları değerlendirmek nasip eylesin. Diyor ki hadis-i şerifte sizden biriniz güneşin diyor, efendim o güneşin batıdan doğumundan evvelki 3 uzun geceye rastlarsa, yani adam uyandı sabah olmamış, adam uyuyacak uyanacak sabah olmamış, yani güneş doğmamış, karanlık, uzun bir gece. Allah'ın zaman içinde zaman halk etmesi gibi, zaman genişletmesi gibi. Eğer ki diyor o hali gören varsa hemen abdest alsın, namaza dursun, iman tazelesin, tövbe etsin. Çünkü niye? O garipliğin neticesinde mutlaka bir alamet zuhur edecek. Güneş batıdan doğacak, artık tövbelerin kabul olunmayacağı güne girilecek. 3 uzun geceyi yakalarsanız, ne zaman yakalarız Allah bilir bunu da. Ama o güne gelen ne yapsın? Tevbe etsin, abdest alsın, namaza dursun, Rabbisine sığınsın, iman tazelesin diyor. Çünkü iman önemlidir. Allah imanlarımızı muhafaza buyursun. Hepimiz. Bunu da anladınız mı? 3 uzun gece olacak, hadis kitaplarında var. Bunu gene rivayetler geldiği vakitte biz size anlatmaya çalışırız. Allah Teala kıyamet alametlerinin yaşanacağı o sahnelerde biz kalamasak da zürriyetlerimiz dünyada kaldığı vakitte Allah onları doğru yerde durmalarını nasip eylesin. Allah ayaklarını sabit kılsın. Amin. Şuraya gelmeniz gitmemiz hürmetine ümit ediyorum ki şuradaki duaların hürmetine Allah zürriyetlerimizi koruyacak. Nesillerimizi muhafaza edecek. Siz burada kendinizi hor hakir görmeyin. Gidiyoruz da ne anlatıyor, şu diyor demeyin. Burada ayet hadis okunmasıyla şu duaların yapılmasıyla birlikte nerede olursa olsun o dinleyenlerin zürriyetlerini Allah ümit ediyoruz muhafaza edecek. Neden muhafaza edecek? İmanda, salih amelde, Kur'an'da, sünnette, ehl-i sünnette muhafaza edecek İnşallah Rahman. Şimdi gelelim dersimize. Bu kadar açık uzattık uzattık buralara kadar.